Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. MEB bursu sonuçları açıklandı. Bu videomuzda da sonuçlara nereden nasıl bakılabilmektedir? MEB bursu çıkanlar neler yapması gerekiyor? Bursu nasıl alabilir? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle MEB resmi sitesine girip duyurulara bakıyoruz. Duyurularda gördüğünüz gibi ilan var ve tıklıyoruz. Sonuç için tıklayın kısmı var. Yine tıklıyoruz. E-Devlet ile giriş yaparak sorgulama yapabiliriz. Kazandı isek zaten kazandı sonucumuz ekrana gelecektir. Kazananlar KYK burs başvurusu zamanı direkt başvuru yapacaklar. Ekstra bir şey yapmalarına gerek yoktur arkadaşlar. Normal KYK burs kredi başvurusu yapacaksınız. Sonrasında direkt size burs çıkacak, karşılıksız, yani geri ödemesiz burs çıkacak. Aylık 2000 TL'dir. 12 ay boyunca karşılıksız verilmektedir. Ortalamanız 2'nin altına düşmezse devam eder arkadaşlar eğitim süresince. Ayrıca KYK bursuna zam geldikçe MEB bursuna da zam gelmektedir. Yine siz de KYK bursu gibi zamlı burs alırsınız. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Sorgulama linkini ilk yoruma bırakıyorum. Oradan sorgulayabilirsiniz. Ayrıca burslardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.